Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Çünkü bugün kargom geldi. Bugün kargom açacağız arkadaşlar. Bu videoyu kırpmayacağım. Şimdi makasımı <laughs> aldım. Bakalım açacağız. Ephesus yayınlarından gelen kargom. Evet. Açıyorum. Açtım. Evet. Şuradan da bir keselim. Kitaplara inşallah zarar gelmez. Umuyorum ki. Çıkarıyorum şimdi. İlk önce şurada hemen küçük elim gidiyor. Evet. Sizin çekiliş kitabınız Umut Bahçesi şu an ellerimde. Bunu sizlere çekilişle vereceğim. Bu videoyu kırpmayacağım ama Instagram hesabım bna.knu. O hesaba giderek çekilişe katılabilirsiniz. Zaten hakkında, YouTube'da hakkında kısmına girerseniz orada da Instagram hesabım yazıyor. Umut Bahçesi bu şekilde, ciltsiz seçeneği var sadece sanırım. Güzel. Yani yazılar çok büyük. Gerçekten yazılar çok büyük. Ve 188 sayfa. Gerçekten o kadar az ki. Ve imzalı gelmiş. Sizlere imzalı göndereceğim. İç kısmı bu şekilde. Çok tatlı bence. Bölüm başları bu şekilde. Fazla zarar vermek istemiyorum çünkü bu sizin kitabınız, acaba kime çıktıysa çok isteyen birine çıkmıştır umarım. Böyle bir ayracı var. Çok tatlı bir ayracı var arkadaşlar. Evet, Umut Bahçesi bu şekildeydi. Şimdi burada Ephesus yayınlarından hediye gelen kitabımız var. 275 lira üzeri alışverişlerde biliyorsunuz ki bu kitap hediyeydi. O da Dikenlerin Büyüsü böyle geldi. İç kısmı of çok güzel. Bunun yan boyaması da var arkadaşlar Dikenlerin Büyüsü'nün. Parlıyordu ya burası eskiden. Böyle. Ayrıcı da vardı sanırım. Hı. Ne bu böyle ya? Ayracı böyle. Arka tarafı boş. Çok değişik. Kapağı da çok güzel bence. Ben seviyorum Dikenlerin Büyüsü'nün kapağını. Evet, Ephesus bir arada 500 lira üzerine November'ı Öldürmek ve Ötenazi'nin kitabını bedava veriyordu. 500 lira üzerine ama. Benim Ephesus'tan çok kitabım olduğu için 500 liralık bir alışveriş yapamazdım. Hatta bunları bile zor buldum alırken. Su içeyim bir hemen tabii ki.
Evet. Bu arada Instagram hesabımı takip edin arkadaşlar. Her an çekiliş yapabilirim tekrardan. Hakkında kısmında var ya da ben yorumlar kısmına yazarım, oradan bakabilirsiniz. Ve ben Kutup Yıldızı diyordum ki 6 kitap olacak, yok artık. Bu kadar uzatılmamalı falan. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben yorum videolarını izledim ve çok hoşuma gitti Kutup Yıldızı'nın şeyleri, videoları, konusu. Aziz Allah. Böyle bir kapağı var. Böyle. Böyle. Ve burasına bakar mısınız nasıl gelmiş? Yani Ephesus yok artık ya. Bu şekilde. Bunu da imzalı yazıyordu. Bir dakika, imzalı mı? İmzalı değil. Ben bunu imzalı diye aldım. Ama imzalı gelmemiş. Olmadı yani. Gerçekten. Bunun da ayracı bu şekilde. Arkası bu şekilde boş. Ve benim çok merak ettiğim bir kitap. Burada. Ve çok sevdiğim bir yazardan bir kitap bu. Leman Veli'nin yeni kitabı Yeşili Sevmek. Gerçekten o kadar, o kadar, o kadar istiyordum ki. Yani konu bakımından olsun falan çok güzel bir konusu var bence. Ve yazıları da çok büyük, evet. Çok tatlı. Böyle bir ayraç ya, o kadar güzel bir ayraç ki inanamıyorum. Ben bu hayatı bir kere daha yaşamak istemem biliyor musun? Sen hayatını milyonlarca kez yaşamak isteyeceksin Yeşil. İnanılmaz güzel bir kapağı var. İç kısmı bu şekilde. Aynı. Bir fark yok. Diğer iç kısmı bu şekilde, hemen göstereyim. Diğer tarafı da böyle. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videomuzda ben toplamda neler aldım? Bunu aldım. Kutup Yıldızı aldım. Sonra Dikenlerin Büyüsü hediye geldi. Umut Bahçesi'nde sizlere aldım arkadaşlar. Bugünkü alışverişim bu kadardı. Hepsi 350 lira tuttu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, aşağıya yorum yapmayı, bildirimleri açın yeni videolardan haberdar olmak için ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.